Babatorik.
İngiltere Premier Lig'de on ikinci haftanın son maçı pazartesi günü yirmi bir Kasım'da Tottenham ve Aston Villa e, takımlarını karşı karşıya getirecek White Hart Lane'de Londra'da. E, bu maçta e, geçen hafta kalp rahatsızlığı geçiren e, Spurs menajeri e, Redknapp'ın de sahaya dönme ihtimali var. Bakalım onu e, yine takımının başında görecek miyiz? beşinci sırada e, Tottenham e, ve e, on maç oynadı. İlk maçı ertelenmişti hatırlayacaksınız. Ona rağmen yirmi iki puanda o maçı Everton'laydı. O maçı kazandığı takdirde Newcastle'la aynı puanda oluyor. Üçüncüyle aynı puanda oluyor. Dolayısıyla başarılı bir sezon devam ediyor. Aston Villa ise uzun süre yenilgisiz götürdüğü sezonda e, bol beraberlikli e, ama e, genelde dengeli performanslarla gidiyor. sekizinci sırada on bir maçta on beş puan topladı Birmingham takımı. Son sekiz maçta Tottenham yedi galibiyet bir beraberlik aldı. İlk iki maçta Manchester takımlarıyla oynadı. Hem City'ye hem United'a yenildi ve bir ara sonuncu sıradaydı. Ancak daha sonra sekiz maçtır yenilmiyor ve yedisini de kazandı dediğimiz gibi. Aston Villa'nın deplasmanda henüz galibiyeti yok. McLeish'in takımı sık sık tekrarlıyoruz değerlendirmelerde. Geçen sene de Birmingham City'de gördüğümüz o yenilmeyelim deplasmanda taktiğiyle biraz oynuyorlar. Dolayısıyla önce gol yememeyi düşünüyorlar. Genelde e, beraberlikle bitiyor bu maçlar. Dolayısıyla beş maçın dördünü berabere bitirdi Aston Villa deplasmanda oynadığı. Bu maçta da farklı bir görüntü beklemiyorum işin açıkçası. Tottenham'ın e, açması gerekecek olan bir maç bu. E, geçen sene iki maçı da Tottenham kazanmıştı Aston Villa karşısında. E, evinde oynadığı e, dört maçın da üçünü e, kazandı Tottenham. E, ben e, bu karşılaşmada e, Tottenham'ı daha önde görüyorum işin açıkçası. Doğal olarak daha fazla üste geleceklerdir. Ama e, karşılıklı gol e, bahsini oynamanızı öneririm. Aston Villa'nın da bir golü var diye düşünüyorum. E, ama en önemli, en e, bariz oyun bence üst.
Babatorik.